iki bin yirmi beş Cumhuriyet Kupası Dragon Bot yarışları heyecan dolu ve renkli anlara sahne oldu. Yarış boyunca lise öğrencileri okullarını birincilikle taçlandırmak için kıyasıya bir mücadele sergiledi. Varış noktasına doğru kürek çekti.
Çok heyecanlıyız, inşallah kazanacağız yani, bekliyoruz. Çok heyecanlıyız, birinci olacağımızdan da eminiz.
Kürekler suya vuruldu, nefesler tutuldu. Öğrenciler arasındaki kürek yarışı kıyasıya rekabete sahne oldu.
Küreklere asılıyorlar. Burada ritim çok önemli.
Herkese başarılar diliyorum. İnşallah iyi olan kazanır.
Heyecan var. İnşallah da birinci oluruz.
Hazır, küreklerimiz hazır. Tüm hakemlerimiz hazır.
Pendik Belediyesi tarafından iki bin yirmi beş Cumhuriyet Kupası Dragon Bot yarışları düzenlendi. altı yüz liseli öğrenci okul takımları adına mücadele etti. on altı kişilik botlarla dörder takım birincilik için ter döktü.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz.
Gençler arkadaşlarına tezahüratlarla destek verdi. Heyecanlarına ortak oldu.
Okulumuz birinci olsun mu? O zaman tüm yarışmacıları alkışlayabilir misiniz? Evet arkadaşlar.
Hasibe hocamız, Ersan hocamız sağ olsun. Emeklerimiz boşa çıkmadı çok şükür. Kendi ekibime de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir başarıya ulaştık.
Duygularını dile getirdi. Gençler, görüyorsunuz.